Bu yargılamada benim yaptıklarım, bunların nedenleri yok. K H K'lar gerçeği, işlerinden atılan binlerce insan, işlerinden atıldıktan sonra hayatlarını kaybedenler, öldükten sonra işine iade edilenler, çocuklarını geride bırakarak intihar edenler, ağaç kökü yesinler denerek aşağılanan, hayatın dışına itilen K H K'lılar yok. Adaletsizliğe uğrayanlar, sağ salim bindirildikleri trenden çocuklarının parçalarını toplayan, evlatları, yakınları için adliye koridorlarında, adalet saraylarının önünde adalet arayan ana babalar, aileler yok. Bizim iş ve ekmek mücadelemiz boyunca uğradığımız adaletsizlikler yok. yetmiş beş yaşındaki Perihan Pulat'ı basın açıklamamız sırasında yere fırlatarak kafa travması geçirmesine sebep olan ve daha sonra ölmesinde sorumluluğu bulunan polisten de, Nazan Bozkurt'un göz kemiğini kıran polisten de bahsetmiyorsunuz. Bugüne kadar biz ne için ve ne uğruna mücadele ettiysek, hukuk bu mücadelenin engellenmesi için bir araç olarak kullanıldı. Bizi öldürenler hakkında göstermelik yargılamalar yapıldı. Göz kemiğimizi kıranlar hakkında kovuşturmaya gerek görülmedi. Bacağımız kırıldı, biz suçlu bulunduk. İşkence, hakaret, anayasal hakkın engellenmesi, bu suçları işleyenler hep beraat ettirildiler. yüz otuz bin kamu emekçisini sorgusuz sualsiz bir gecede işlerinden atanlar, kamu emekçilerini güvencesiz çalışmaya mahkum edenler, yargıya talimat verenler, hakkımızda terörist açıklamaları yapanlar zaten suçsuzlar. Onlar ülkeyi yönetiyorlar. Biz ise hep suçluyuz. Apaçık adaletsizliklerin karşısında dururken işimizi, ekmeğimizi, onurumuzu ve adaleti her türlü bedeli göze alarak savunuyorken bir örgütten talimat alıyoruz. Bu yüzden suçluyuz, öyle mi? Bu yüzden cezayı hak ediyoruz. Hayır, öyle değil.